Ruhsar, ruhum, canım benim, sevimli hayaletim, Casper'ım. Neredesin Ruhsar? Ha? Dur, dur, dur ben şimdi sana geliyorum, ben geliyorum ruhum. Ah, Ruhsar, Ruhsar, Ruhsar ruhum benim.
Günaydın Mazhar Bey.
Neredesin ruhum? Oh! Ah! Ah, işte buldum seni. Ruhum, kelebeğim, çok özlemişim seni.
Ne yapıyorsunuz Mazhar Bey?
Oh!
Saçmalıyorsun.
Ah benim pıtırcığım. Ah, dur kız kıpraşma be. Oh, ay bağırma.
Bak ben bağırıyorum.
Sessiz ol, sessiz ol. Sus kız, naz yapma. Oh. Sen, sen ruh olunca ne kadar güzelleşmişsin be. Ha? Oh. Ruhum benim, dur, dur. Dur azdırma beni, dur, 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 dur.
Az daha donuyordum.
Ma- Mazhar Bey ama ama Mazhar.
Aman tanrım, gözlerime inanamıyorum.
Ulan amma uzamış senin her yerin be, maşallah bitmiyor be.
Alçak herif, pis tacizci.
Güzelim benim, yavrum. Dur kız kıpraşma.
Kendinize gelin Mazhar Bey. Çok ayıp oluyor.
Şimdi görürsün sen manyak ırz düşmanı.
Oh, ah, ah. Ay, ne oluyor be? Kim vuruyor bana ya? Ah, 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 durun ya, vurmayın be, vurmayın.
Çok ayıp Mazhar Bey. Sanki ben tecavüzcü Coşkun'un evinde yapıyor hizmetçilik.
Yazıklar olsun sana Mazhar. Sonunda bunu da mı görecektim?
Ne, ne diyorsun sen ya Allah aşkına? Ne oluyor burada?
Utanmıyorsun değil mi genç bir kızı taciz etmeye? Pis, tacizci fani.
Ruhsar sabah sabah ne zırvalıyorsun anlamıyorum ama bana şöyle güzel bir kahvaltı hazırlarsan çok hoşuma gider. Hokus pokus hesabı.
Pişkinliğin bu kadarına da pes doğrusu. Ama merak etme sevgili kocacığım. Seni dünyanın en aranılan erkeği yapacağım. Herkesin fellik fellik aradığı bir erkek olacaksın.
Ne? Ne yaptın bana? Bu, bu sakal ne?
Ama siz şey oldunuz. Neydi o herkesin aradığı adam?
Aman Allah'ım! Ben Usame Bin Laden oldum.
Demek insan böyle taciz edince Bin Laden oluyormuş ha? E o Bin Laden olduğuna göre bin kadını taciz etmiş demektir.
Ah, oh, oh! O çık, çık, çıkmıyor. Bu, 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 bu sakal gerçek mi?
Ne zannettin? Benim sihirlerim taklit değil gerçektir Cano.
Ruhsar, Ruhsar bana bak çabuk düzelt beni. Ben böyle Usame Bin Laden, Usame Bin Laden dolaşamam kız ortalıkta.
Niye? Mazhar Mahmudoğlu olarak hizmetçine saldırıp tecavüz etmeye çabalarken utanmıyorsun da Usama Bin Laden olunca mı utanıyorsun yani?
Saçma sapan, saçma sapan konuşma. Ben öyle tecavüz falan etmeye kalkmadım kimseye. O iş nasıl oldu ben de bilmiyorum. Herhalde uyur gezer gibi oldu.
Uyur gezer mi? Bana bak. Asıl uyur gezer değil, sana saldırır gezer demek daha doğru olur. Hadi ben kaçtım Mazhar Bin Laden Bey. Bay bay.
Ruhsar, Ruhsar dur, Ruhsar dur. Beni böyle bırakıp gidemezsin. Ruhsar, alçak hayalet. Ulan bir Usame Bin Laden olmadığım kalmıştı, sonunda onu da oldum. Ben böyle işe nasıl gideceğim kız? Ruhsar!
Allah nasıl gideceğiz? El mahkum gönül gardiyan gideceğiz mecburen. Hadi bakalım. Ya leli, ya leli. Ya Aksaray, la leli. Elem tarafı şişkem gözlere şiş. Allah'ım
Buyurun efendim. Buyurun Çağdaş Beyciğim. Sizi beraber çalışacağımız arkadaşlarla tanıştırayım.
Tabii tanışalım.
Mazhar'la Müfit nerede?
Henüz gelmediler Önder Bey ama neredeyse gelmek üzeredirler.
<laughs> Neyse arkadaşlar sizi Çağdaş Bey'le tanıştırayım. Çağdaş Bey, arkadaşlar Suat, Selçuk ve Şelale Hanım. E, Mazhar'la Müfit'le de geldiği zaman tanışırsınız.
Memnun olduk Çağdaş Bey.
Ben de sizlerle tanıştığıma çok memnun oldum arkadaşlar. Ben Demokrasi Airlines şirketinin sahibiyim. Havayolları piyasasına yeni girdim. Sizden istediğim Demokrasi Airlines'ı çağdaş bir havayolu şirketi olarak tanıtmanızdır.
Siz hiç merak etmeyin Çağdaş Beyciğim. Generation Reklam Ajansı'nın elemanları son derece aydın, modern ve çağdaş düşünceli insanlardır.
Yani şu anda burada olmayan Mazhar Bey ve Müfit Bey de aynen öyledir efendim.
Aynen.
Çok sevindim.
Herkese selamun aleyküm.
Aa, Mazhar, bu gördüğümüz garip şey sen misin?
Evet, ta kendisi.
Usame Bin Laden'in ta kendisi.
Yok canım bu Mazhar. Mazhar nedir bu kılığın evladım?
Ee, sevgili Önder Bey, ben akşam bir e, maskeli baloya davetliyim de ilginçlik olsun diye hemen bu kılığa giriverdim.
Böyle bir şeyin şakasına bile tahammül edemem ben. Girecek başka bir kılık bulamadınız mı kendinize? Teessüf ederim.
Bilmem bu aralar çok moda diye bu kılığa girdim. Pardon, e, siz hangi kılığa girmemi isterdiniz?
Kes sesini Mazhar, kes! Ukalalık istemez. <laughs> Ah, özür dilerim Çağdaş Beyciğim. Mazhar'ın densizliği geçicidir. Eh, kötü zamanda kötü bir seçim işte. Oysa kendisi ilerici ve modern bir arkadaşımızdır.
Diğer bir arkadaşım daha var demiştiniz. İsmi Müfit mi neydi? Umarım o da böyle değildir.
Yok canım daha neler. Müfit pırlanta gibi bir çocuktu. Sigara bile içmez. Hatta Tophane'deki nargilelerin üzerine sağlığa zararlıdır yazdırmak için bakanlığa dilekçe bile vermişti. İnanın Çağdaş Beyciğim, Müfit geldi.
Ay arkadaşlar kusura bakmayın, acayip başım dönüyor ya.
Müfit oğlum sen işe sabah sabah sarhoş geliyorsun ha?
Yok efendim ben sarhoş değilim yani iç, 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 içmedim.
O halde eroin ya da esrar içtiniz öyle mi?
Hayır efendim ben onu da içmedim.
Siz beni öldüreceksiniz. Siz beni öldüreceksiniz. Bugün ikinizin de sapıtma günü galiba. Çağdaş Beyciğim buyurun odama geçelim, birer kahve içelim, sakinleşiriz. Lütfen.
Hadi bu son gelen neyse de bu Usame Bin Laden kılıklı adamla çalışmam mümkün değil.
Mümkün efendim. Ben onu düzeltirim. Ben onu düzeltirim. Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun.
Aa, Amerika sadece Bin Laden'in değil, Ladin benzerlerinin de peşindeymiş.
Aa, hadi ya.
Evet, bak gazetede ne yazıyor? Amerikalı ajanlar her türlü olasılığı göz önünde bulundurup dünyanın dört bir yanında Usama Bin Laden avına başladılar. Alınan bilgilere göre Usama Bin Laden'in benzerleri bile Amerikalı ajanlar tarafından öldürülüyor.
Of, ulan Ruhsar, ulan Ruhsar bu sefer başıma tam püsküllü bela açtın ha. Vallahi azim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş.